Herkese merhabalar. Yeliz Özge Hoca ile derslerimiz devam ediyor. Hemen slaytımızı açalım. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. üniteye başlamıştık sizinle arkadaşlar. 1. bölümü video olarak çekmiş, yayınlamıştım. Hemen hatırlayalım bu videoda neler yapmışız. Hikaye nedir? Hikayenin gelişimi hakkında bilgi verdik. Dede Korkut hikayeleri hakkında iki tane slaytımız vardı. Arkasından halk hikayesiyle ilgili bilgilerimizi verdik. Konularına göre üçe ayrılır dedik. Cenknamelerle ilgili bilgimizi verdik. Mesnevi konusunda bilgimizi verdik. Edebiyatımızdaki önemli mesnevileri yazdık. Mesnevi'nin bölümleriyle ilgili bilgimizi verdik. Yusuf ve Zeliha isimli metin Şeyyat Hamza'nın ders kitabınızda var. Bu metni okuyup incelemişsinizdir. Mesnevi nazım şeklini ve Yusuf ve Zeliha hakkında, Şeyyat Hamza hakkında konuştuk. Gelelim ikinci bölümümüze. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı hikaye ünitesinin devamıdır arkadaşlar. İkinci bölümde Tanzimat ve Milli Edebiyat dönemi hikayesinin özellikleri var. Hemen başlayalım Tanzimat dönemi hikayesiyle arkadaşlar. Tanzimat dönemi hikayesinin genel özelliklerini veriyorum öncelikle. Batılı anlamda hikaye türü edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir. Öncelikle bunu unutmayın. Peki Tanzimat'tan önce hikayenin yerini tutan türler nelerdi? Daha önceki videoda da söyledik. Mesnevi, halk hikayesi, destan gibi türlerdi. Batılı anlamda Tanzimat'ta başladı. Peki nasıl verdik bu eserleri? Çeviriler yaparak. İlk eserlerimiz çeviri yoluyla yapıldı. Örneğin Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan Telemak adlı romanı çevirdi. Hikayeyi de aynı şekilde çeviri yaparak başladık. Daha sonra Türk Edebiyatı'nın hikaye alanındaki ilk yerli ürünleri Ahmet Mithat Efendi, kıssadan ise Letaifi Rivayet adlı hikaye kitaplarıyla verdi. Bu bir başlangıç oldu arkadaşlar Tanzimat dönemi için. Tanzimat dönemi hikayelerinde olaylar günlük yaşamdan ve tarihten alınır. Konular tutsaklık, zoraki evlilik, batılılaşma, kadın erkek ilişkileri. Bu hikayelerde meddahın etkisi var ilk hikayelerde. Çünkü henüz eski kültürün etkisinden, meddah kültüründen kurtulamamışız. Meddah hikayeleri hala anlatılıyor. Roman ve hikaye arkadaşlar yeni bir tür değil mi? Tanzimat'la girmiştir demiştik. Onun için teknik bakımından zayıftır. Çok güzel eserler vermemişiz. İlk eserler biraz teknik bakımından zayıftır. Kim bu dönemin önemli isimleri? Ahmet Mithat, Şemsettin Sami, Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai bu dönemin önemli isimleri. Ders kitabınızda Tanzimat döneminden Sami Paşazade Sezai'nin metni var arkadaşlar, bir hikayesi var. Onun için onunla ilgili bilgiyi verelim. Edebiyatımızda modern anlamda kısa hikayenin kurucusu olarak kabul edilir Sami Paşazade Sezai.
Konularını yerli hayattan alır. Türk insanının Osmanlı coğrafyası üzerindeki macerasını anlatmaya çalışır. Eserleri Şiir isminde bir oyunu var. Sergüzeşt isminde mükemmel bir romanı var. Küçük Şeyler hikaye kitabının adı, İclal ise anı kitabı. Sergüzeşt'i, Dilber'in maceralarını mutlaka okumanızı öneriyorum. Roman ünitesinde yine Sergüzeşt karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gelelim Milli Edebiyat dönemine. Arkadaşlar Milli Edebiyat dönemi 1911'de Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının Selanik'te çıkardıkları Genç Kalemler dergisiyle başlar. 1923'te Cumhuriyet'in kurulmasına kadar devam eder. 1923'te artık ne başlıyor? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı başlıyor. Milli Edebiyat döneminin ise temel taşı Genç Kalemler dergisindeki Yeni Lisan makalesidir. Unutmayın. Bu dönemin temelinde Türk dilinin sadeleştirilmesi çalışmaları yatar. Çünkü Yeni Lisan makalesinde Türk dilini sadeleştirelim demiş Ömer Seyfettin ve arkadaşları. Hikayeler sade dille yazılmaya başlanmış. Hatta daha önce ağır bir dil kullanan sanatçılar bile hikayelerini sadeleştirerek yeniden yazmaya başlamışlar ki bu edebiyatımız için çok büyük bir gelişimdir. Genellikle toplumsal temalar işlenmiştir bu hikayelerde. Türkçülük ve batıcılık akımları etkili olmuştur tabii ki. Anadolu insanının yaşam koşulları, yaşam şartları, şu bir saniye, bir saniye hemen. Yaşam şartları işlenmiştir. Ve hemen ben sonra önceki slayta gidiyorum arkadaşlar. Slayta git. Özür diliyorum. Sami Paşazade Sezai'den devam edelim. Evet, 23'te devam edilmiştir dedim. Bilgisayarımda bir hata verdi, onun için başa döndüm. Anadolu insanının yaşam koşulları, savaş yıllarındaki sıkıntılar, bağımsızlık, yanlış batılılaşma, vatan sevgisi işlenmiştir. Arkadaşlar bu sanatçılar halkla iç içe. Onun için Anadolu'nun farklı yerlerinde bulunmuşlar. Anadolu insanlarını gözlemlemişler ve gözlemlerinde aktarabilmişlerdir. Çok rahat aktarabilmişlerdir. Hikayeler teknik olgunluğa erişmeye başlamıştır. Bu dönemde Maupassant hikayesi yazılmış daha çok, yani olay hikayesi yazılmış. En önemli ismimiz Ömer Seyfettin, bunu söylemiştik. Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu bu Milli Edebiyat döneminin önemli hikayecileri. Ayrıca bu isimlerin çoğu arkadaşlar Cumhuriyet döneminde de eser vermeye devam etmiştir. Ders kitabımızda Ömer Seyfettin'in bir hikayesi var. Onun için Ömer Seyfettin'e yer verelim. Ömer Seyfettin hikaye ve roman yazarıdır ve Milli Edebiyat'ın kurucularındandır. Az önce söyledik, Genç Kalemler, Yeni Lisan.
Maupassant tarzı hikayenin edebiyatımızdaki öncüsü, yani olay hikayesinin önemli, önemli kurucusu. Eserlerinde sade ve akıcı bir dil kullanır. Babası gibi asker olan yazar Yanya kuşatması sırasında esir düşmüş, bu esaret sonrasında Forsa adlı hikayesini yazmıştır. Arkadaşlar eserleri o kadar çok ki kitabınızda olanlardan seçtim. Yüksek Ökçeler, Pembe İncili Kaftan, Beyaz Lale, Bomba hikayeleri, romanları Harem Efruz Bey Ashab-ı Keyfimiz çoğaltılabilir. Yüzlerce hikayesi var yazarın, başarılı eserleri var. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci üniteyi de bitirmiş olduk. Slide 1'e geçiyorum hemen. Yeliz Özge Hoca ile derslerimiz devam ediyor. İkinci ünite 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ikinci ünitesi hikaye ünitesiydi. İki bölümde vermeye çalıştık. Umarım derslerinizde işinize yarar. Konular Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabına uygun şekilde özetlenmiştir benim videolarımda. Emin olabilirsiniz. Ders kitaplarınıza bağlı kalarak gidiyorum. Herkese iyi çalışmalar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikli isteğim bu. Yeliz Özge Hoca'ya abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.